Adana, Adana, Adana merkez patlıyor. Aa!
Sen nasıl böyle bir şerefsizlik yaparsın lan?
Hop bir dakika, bir dakika tamam bir dakika sakin olun.
Bırak!
Ne yaptım oğlum ben? Hem sınıfı yakıyorsun hem carlıyorsun lan. Ama hocan kurtardı seni, yine iyisin.
Ulan ben seni var ya!
Hakan! Hakan! Ya Hakan, Cüneyt abi bir durun ya!
Manyağa bak! Bana bak oğlum, ayağını denk al. Bu daha hiçbir şey değil. Daha fazla bela istemiyorsan bu kızdan uzak duracaksın.
Hadi dur! Hadi!
Ya, ya beyler ne yapıyorsunuz?
Ağır ol sert çocuk, ağır ol. Hem benim paramla okuyorsun hem artistlik yapıyorsun.
Tamam tamam yürü.
Ulan sana da bana da lan şimdi.
Yürü.
Manyak!
Yürü.
Bırak!
Gel lan.
Sakin ol, tamam. Yok bir şey.
Tamam hadi yok bir şey, dağılın.
Kızım ne yapıyorsun ya? İyisin değil mi? Yok bir şey. İyi misin?
Hadi.
Ya kızım gelsene ya. Ne yapıyorsun? Ya. Hakan iyisin. Ya, ya ne yapıyorsun ya? Ya sen ne yapıyorsun ya?
İyi misin?
İyiyim. Teşekkür ederim. Ayrıca sınıfta benim yerime suçu da üstlendin. Onun için de teşekkür ederim.
Senin için olduğunu nereden çıkardın? Hem sen bütün sınıfa teşekkür ettin mi? Herkes suçu üstlendi.